Herkesin karanlığı kalbinde, herkesin hikayesi gizli bir yara. Kimsesiz bir gölgeyim yapayalnız. Belki şimdi geceler hep sabahsız. Mutlaka yine doğar güneş. Boşluktayım, paramparça. Kaybolmuşum ben araftayım. İhanetin kavgasındayım. Çıkmazların ortasındayım. Gün ışığı nerede? Unutup da affeder miyim? Yeni bir kader çizer miyim? Bu acının nerede merhemi? Söyle yüreğim. Bu acının nerede merhemi? Söyle yüreğim.
Elif.
Fırat, sana tek bir soru soracağım ve bana doğruyu söyleyeceksin. O çocuk kimin? Sana cevap ver dedim. O çocuk kimin kızı?
Anne ne saçmalıyorsun sen?
Dila ile konuştum. Abime o çocuğun kimin olduğunu sor dedi bana.
Gerçekten bunu Dila'nın lafıyla mı soruyorsun ona? Yapma Allah aşkına.
Fırat, tekrar soruyorum. O çocuk senin mi, değil mi?
Hayır tabii ki değil.
Neden böyle konuşuyor o zaman Dila? Ne var aranızda? Ne geçiyor sizin aranızda? Bilmek istiyorum.
Anne yeter. Anlamıyor musun? Dila onu oraya kapattığımız için herkese kızgın. İkimize de. İkimize de oyun oynuyor. Ve sen bu oyuna çanak tutuyorsun.
Eve git anne. Orada görüşürüz.
Fırat! Nereye gidiyorsun?
Bu kadar gecikeceğini tahmin etmemiştim abim. Daha çabuk gelirsin sanmıştım.
Ya adam sana yardımcı olmaya çalışmış işte. Bir açıklamasına izin verseydin bari.
Neyi açıklayacak ya? Neyim ki o benim? Neden bu kadar hayatıma karışıyor? Neden yapıyor bunu? Yapma dedim ya, karışma dedim, uzak dur dedim. Senin yardımını istemiyorum dedim. Ama ne yaptı? Dinlemedi.
Canım sakin ol. Kim olsa senin yerinde aynı şeyi yapardı zaten.
Ya ben neden bunu yapmak zorunda kalıyorum? Ben neden bir kadının ahlaksız ithamlarına maruz kalıyorum? Neden insanların içinde bir kadınla kavga etmek zorunda kalıyorum? Yeter artık ya, yeter! Boğuluyorum ben. Gerçekten artık boğuluyorum, yeter! Artık kimsenin hayatıma karışmasına izin vermeyeceğim. Gerekirse bunu satarım, bunu satarım, bunların hepsini satarım. Ben güneşe bakarım. Güneşe de kendime de bakarım ben. Kimseye ihtiyacımız yok, ne ona ne bir başka birine.
Canım benim bak ne olur sakin ol. Güneş duyacak lütfen.
Ben en son birine güvendiğimde 10 sene bir yalanı yaşadım. Artık kimseye güvenmeyeceğim. Artık bu hatayı yapmayacağım.
Elif, ben kimse değilim canım. Biz seninle arkadaştan, iş ortağından öteyiz. Sen benim kız kardeşim gibisin. Hadi canım şunları toparlayalım, bize gidelim. Sonra konuşuruz bunları. Hadi güzelim.
Fulya size nasıl gideceğiz şimdi Gülümser teyze? Yani olmaz.
Elif, gerçekten sinirleniyorum. Hadi toplar mısın şunları lütfen?
Güneş'le bunu nasıl anlatacağım ben şimdi Fulya? Ben o çocuğa ne diyeceğim şimdi? Ya bu küçücük yaşında bu çocuk neler yaşıyor Allah aşkına? Ne kadar güzel çizmişsin beni. Saçlarımı da aynı yapmışsın. Güneş, bir süre Fulya ablanda kalmaya ne dersin? Ama Fulya ablan yabancı değil. Biliyorsun, seviyorsun onu zaten. Hı?
Dila yazı göreceğim ben.
Bir dakika lütfen, hemen bakıyorum. Üzgünüm, bu mümkün değil. Kurul ziyaret kısıtlaması getirmiş.
Doktorla görüştürün o zaman beni.
Herkesin karanlığı kalbinde, herkesin hikayesi gizli bir yara. Kimsesiz bir gölgeyim yapayalnız.